Tanıtım sepetinden hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlere yeni bir Türk yapımı oyunu anlatmak istiyorum. Oyun 25 Şubat'ta Steam üzerinden oynanabilecek ve tamamen bir VR oyunu olarak dikkatleri üzerine çekiyor. Oyunun ismi The Lost Eye. Kurgusal bir evrende enerji taşı çalınan bir karakterin aksiyon dolu macerasına odaklanmış bulunuyoruz ve oyunu sanal gerçeklik ekipmanlarıyla birlikte oynuyoruz. Oyun Steam üzerinden 25 Şubat tarihinden itibaren oynanabilecek. Oyunla alakalı grafik açısından üst düzey olduğunu söylemekte yarar var. Alışılagelmişin dışında olduğunu söyledim. VR oyunlar çok daha fazla, daha doğrusu Türkiye pazarında çok fazla iş yapmaz ama oyunun dünya genelinde çok fazla tutulduğunu ve önemli takip edildiğini de söylemekte yarar var. Bununla alakalı söylemek istediğim bir şey daha var. Oyunun global evrende, yani sadece Türkiye pazarında değil de bütün dünyada da oynanabileceğini söyleyelim. The Lost Eye oynamak istiyorsanız sanal gerçeklik ekipmanlarını destekleyen bir sisteme ihtiyacınız var. Bu da Türk pazarı için çok mantıklı ve akıllıca değil. Çünkü sistemlerin ne kadar pahalı olduğunu hepimiz biliyoruz. Sistem gereksinimlerini biraz da sizlere anlatayım. Bu oyunu oynamak istiyorsanız arkadaşlar i7 işlemciniz olmalı ya da eşdeğer bir işlemci tabii ki. Yani oyunu kaliteli grafiklerde ve akıcı bir şekilde oynamak için 16 GB RAM ve Nvidia GeForce GTX 980 ekran kartı ya da eşdeğer bir ekran kartı olması gerekiyor. Bunlar minimum özellikler. Yani 16 GB RAM evet sizi kurtarabilir ama yani GTX 980 ve üstü olursa ekran kartınız oyundan çok daha iyi performans alabilirsiniz.